Bir soluk gördüm seni.
Hocam biraz yüzüm soldu.
Bir dakika, şimdi sesinde de bir problem var.
Sesimde de var hocam çünkü grip oldum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hocam çok güzel sorularımız var.
Gelsin.
Gelsin. Zeynep Oğuzlar demiş ki L G S'ye çalışmaya yönelik daha fazla soru çözmeli miyim yoksa soru sayımı arttırmadan devam mı edeyim?
Soru sayının kaç olduğunu bilmiyorum Zeynepciğim.
Hocam yetmiş soru sayı.
Nereden biliyorsun?
Salladım, örnek verdim, olmaz mı?
Şimdi şöyle, yedinci sınıfta evet ben bugün yeteri kadar soru çözdüm, bugün benim için çok verimli geçti dediğin soru sayısı güzel bir soru sayısıdır. Ama illa benden bir aralık istiyorsan ortalama altmış ila yüz yirmi arasında gidip geleceğin şekilde soru çözümleri yapabilirsin. Özellikle bu aralar çok yüklenmemende fayda var. Şimdi bu soru sayısında ilerlemeye devam edeceksin. Senden bir isteğim var. Matematikte çok iyi olmaya çalış ve Türkçe'de lütfen hem düzenli bir şekilde kitap oku, okuduğunu anla, yorumla. Bunları yap, bir de düzenli paragraf çözmeye şimdiden başla.
Peki hocam, Hira demiş ki yedinci sınıfta en çok hangi konular işlenecek ve aralarındaki en önemli konular hangileri?
Şimdi yedinci sınıfta şu konu diğerlerinden önemlidir dersek diğer konular bize ağlar, arkamızdan ağlar.
Ayıp etmiş oluruz hocam.
Ağlar mı arkamızdan?
A- ağlamaz ama ayıp etmiş oluruz.
Nereden biliyorsun ağlamayacağını?
Ağla. yedinci sınıf konu ağlamaz hocam. üçüncü dördüncü sınıf konu olsa ağlar.
Doğru.
Değil mi?
Evet. Bazı şeyleri bilirsek ileride biraz daha işimize yarayabilir. Yani örneğin yedinci sınıfta matematikte tam sayıları bilmek lazım, rasyonel sayıları bilmek lazım, cebirsel ifadeler, veri analizi. Şimdi bu konulara biraz hakim olalım ki bunlar sekizinci sınıfta göreceğimiz konulara da böyle birazcık altyapı yapsın. İşte fende kuvvet ve hareket var, saf madde var, karışımlar var, hücre konusu var. Bunlara birazcık hakim olmamız gerekiyor. İşte Türkçe'de özellikle fiillerin yapısını çok iyi kavrarsak sekizinci sınıfta öğreneceğimiz konularda işte fiilimsiler, cümlenin ögeleri gibi konular var. Onlara yine altyapı yapmış oluruz. Bak bunlar sadece sen örnek istiyorsun diye verdiğim birkaç örnek. Aslında konuların geneline hakim olmamız lazım.
Hocam yedinci sınıfı pastanın en altı gibi düşünebilir miyiz?
Hayır, tam ortası gibi düşünebilirsin.
Öyle mi?
Tabii ki en altı altıncı sınıf aslına bakarsan.
Doğru. Doğru.
altıncı sınıfta böyle anlama dönük özellikle çok güzel konular var. Birçok derste var. Türkçe bunun babasıdır.
Hı hı.
Eğer burayı güzel halledersen yedide pekiştirirsin, sekizde çok iyi gidersin. Çünkü L G S'de matematik çok önemliydi biliyorsun. Artık bunun yanına Türkçeyi de eklediler.
Hocam Nehir demiş ki ders çalışma alışkanlığını nasıl kazanabilirim?
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Sen Nehir ol, tamam mı? Hoş geldin Nehir'cim.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Evet, anlat bakalım nedir problemi?
Hocam ders çalışma alışkanlığını kazanamıyorum. Biraz da narin ve iyi bir insanım.
Hı hı.
Çabuk kırılıyorum hocam.
Tamam. Günde ne kadar ders çalışabiliyorsun maksimum?
otuz beş kırk dakika çalışıyorum. Bir kere mola veriyorum, bitti. Bir daha dönemiyorum.
Tamam, güzel. Bak şimdi senin otuz beş kırk dakikan bile benim için aslında güzel. Ama önemli olan bunu sürdürebilmek. Mesela otuz beş kırk dakika boyunca haftanın yedi günde çalışabiliyor musun?
Yok, her zaman değil.
Heh, işte olay tam olarak burada başlıyor. Abi konsantrasyonum çok dağılıyor ya, buna bir müdahale edin. Şimdi bak sen önce otuz beş kırk dakika boyunca her gün çalışmayı dene. Belki haftanın bir günü kendine tatil verebilirsin. Bunu yaptıktan sonra gel istersen sen de şunu yapalım. otuz beş dakikayı ikiye çıkaralım. otuz beş çarpı iki ya da kırk çarpı iki gibi. Bunu da yapmaya başlayıp haftalarca devam ettirebiliyorsan o zaman ideal çalışma süremize dönebiliriz. Nedir o? kırk çarpı üç.
O zaman ben bir deneyeyim geleyim hocam, olur mu? Üstüme olacak mı diye.
Lütfen her şeyi dene.
Nasıl şaka? Fena.
<laughs> Lütfen her şeyi dene ama bu ses tonuyla deneme.
Tamam o zaman arkadaşımız bunu bir denesin. Sonra bize yine yorumlara yazsın hocam.
Bak bence çok yeteneklisin. İstersen e, yetenek yarışması düzenleyebiliriz.
Aa, biz yapmıştık onu hocam. Ev Star biliyor musunuz? Pandemi döneminde evden arkadaşlarımız hatırlarsınız belki videolar yolluyorlardı.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hatırlamaz mıyım ya?
Hatırladınız değil mi? Kübra demiş ki hocam eski konularımı tekrar etmeliyim.
Kübra'nın ses tonuyla alabilir miyim?
Her zaman alamazsın.
<laughs>
Ee, demiş ki eski konulara mı çalışmalıyım yoksa yeni konulara mı bakmalıyım?
Eski konuların bazılarına bakmamız gerekebilir eğer tamamen boşsa. Mesela birçok öğrencide ikinci dönem konuları neredeyse yok. Özellikle deprem bölgesindeki öğrencilerimiz bizi de yoğun olarak izliyorlar. Buradan onlara bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Öyle.
Şimdi o arkadaşlarımızın birçoğunda ikinci dönem konuları yok. Şöyle birazcık tekrar etmekte fayda var. E biz bunun için ne yaptık Tonguç Akademi ailesi olarak? Hep ben söyleyeyim, biraz da sen söyle.
Kamplar yaptık hocam.
Evet.
altıdan yediye, yediden sekize, kaçıncı sınıfa geçerlerse geçsinler. Şu an çünkü bu videoyu yedinci sınıf ve sekizinci sınıf arkadaşlar da izliyorlar.
Evet.
Geçiş kampları yaptık. O kamplarda tekrarlar yaptık hocam.
Sadece onu izlesek yeter mi?
Yet, not çıkarırsanız ve üzerine soru çözerseniz yeter hocam.
Tamam bak benim yerime de geçtin.
Bu kadar yeter.
Daha ne olsun işte.
Hocam Leyla'dan çok net bir soru. yedinci sınıfta nasıl başarılı olabilirim?
Her soruyu sorduğumda aklıma artık acaba onun ses tonunu yapacak mısın diye geliyor biliyorsun.
Hayır. Yapmayacağım hocam.
yedinci sınıfta okula gideceğiz, dersimizi dinleyeceğiz, eve geleceğiz, biraz dinleneceğiz. O günün tekrarlarını yapacağız, birazcık soru çözümü yapacağız. Tonguç Akademi'nin yedinci sınıfta nasıl başarılı olacağınıza dair videolarını izleyeceksiniz. Arada biz çıkıp böyle sizlere güzel güzel konuşacağız. Yani bizi takip edeceksiniz. Hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Harika.
Bak farkında mısın? Bak çok böyle vurguladım bak. Hiçbir sıkıntı kalmayacak diye.
Vurgulayınca daha inandırıcı oldu.
Sen inandın mı?
Hocam ben inanıyorum çünkü ben biliyorsunuz çok uzun süredir buradayım. Ve bizimle beraber beş, altı, yedi, sekizi okuyan arkadaşlarımızın hepsinin çok başarılı olduklarını gördüm. Hatta dün L G S dershanesi öğrencilerimizden bir tanesini ağırladık. Galatasaray Lisesi'ne kaydettik hocam. Çok mutlu olduk. Görüyoruz, olabiliyor hocam, yapılabiliyor yani.
Ya çok güzel. Başarılarının devamını dileriz.
Herkesin hocam. S A A D N iki H O arkadaşımız demiş ki sanırım Wi-Fi şifresi kendisi. Hocam yedinci sınıfa geçerken L G S'ye daha da yaklaşıyoruz. Ne yapmalıyız?
D N O A numaralı arkadaşımız kalkış için hazır. L G S yolculuğumuz başlıyor.
Oo.
Evet, artık kalkış için hazırız. yedinci sınıftayız ve sen tam olarak L G S öğrencisi oldum moduna girebilirsin. Bak farkındaysan gizemli söyledim.
Abartmadan. Abartmadan.
Tabii endişeleniyorsun çünkü gerçekten bunu da...
Böyle dediğiniz anda korktum hocam.
Evet, bunu bilerek yaptım bak. Burada bir kurgu var bak. Buraya kendini bir ver.
Tamam hocam.
Şimdi bak. Evet, kendine bir L G S öğrencisi diyebilirsin ama ya bu seni hiç korkutmasın. Gerçekten bu sınav böyle çok zor bir sınav değil. Sadece yedinci sınıfta böyle minimum çalışarak, yavaş yavaş başlayarak ama bunu düzenli yaparak, her gün yaparak sekizinci sınıfın sonunda muhteşem işler başarabilirsin. L G S birincilerini aç dinle mesela. Çok güzel şeyler söylüyorlar. Gerçekten böyle saatlerce oturdum, ders çalıştım, her şeyi bitirdim gibi bir mod yok. Oturacağız, düzenli çalışacağız, yavaş yavaş başlayacağız. yedide ne yapacağız? Matematikte iyi olacağız, Türkçe'de paragraf sorusu çözeceğiz, derslerimizden geri kalmayacağız.
Evet hocam çok doğru söylediniz. Roslinay alt yirmi altı biraz derin bir soru sanırım. Psikolojim bozuk.
Hı hı.
Derslerimi kötü etkilememesi için Çözüm lütfen. Bu arkadaşımızın psikolojisi neden bozuk bilmiyorum ama belki biliyorsunuz herkesin hayatı dört dörtlük olmayabiliyor hocam. Belki evde bir problem yaşanıyor. Belki anne baba birbiriyle tartışabiliyor, edebiliyor. Bu da hepimizi etkiliyor. Bütün öğrencileri etkiliyor hocam. Ne yap?
Şimdi bak bu konuyla ilgili çok net bir şey söyleyeceğim ve hiç olmadığım kadar da net olacağım. Psikolojim bozuk cümlesi bizim çok istediğimiz bir cümle değil. Evet, iyi hissetmiyor olabiliriz ama bunun çaresini aramak durumundayız. Ve bunun çaresi, belki bunu duyan öğrenciler ya ben onu yapamam diye düşünecekler ama bakın ailemiz bu konuda çok büyük bir nimet. O yüzden ebeveynlerimizi karşımıza alacağız ve içerisinde bulunduğumuz duygu durumunu mutlaka kendilerine aktaracağız. Anlamadıklarını düşünüyorsak bu sefer okula gittiğimizde okul rehberlik biriminden bu konuda yardım isteyeceğiz. Eğer uzman görüşleri bize başka bir şey yapmamızı söylüyorsa mutlaka bu işin üzerine gitmemiz lazım. Ama ben hep şunu söylerim. Birazcık mutsuzluk durumu, içinden çıkamadığımız şeyler olduğu zaman böyle biraz daha içimize kapanmak yerine hayatın güzelliklerini görmeye çalışmamız lazım.
Ve paylaşmamız lazım hocam.
Evet.
Bazen o gözümüzde çok büyüttüğümüz şeyler bir arkadaşımızla ya da bir rehber öğretmenimizle paylaştıktan sonra bile birazcık rahatlama getiriyor hocam.
Böyle iyilikler söylenmez ama hayatımı çok böyle güzel bir şekilde değiştiren bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyleyin hocam.
Mesela böyle çocukların çok sevineceği ufak tefek oyuncaklar var. Ben onlardan böyle mesela böyle bir grup aldım ve yolda gördüğüm çocuklara onları veriyorum. Ve verdikten sonra onların mutlulukları beni inanılmaz mutlu ediyor. Bazen çok minik bir şeyi birine alıp birine vermek bile senin gününü güzelleştiriyorsa bence gününü güzelleştirmek isteyen öğrencilerin yapabileceği binlerce şey vardır.
Evet. Evet.
Lütfen önemseyin.
Evet, ben de bu yorumları görünce gerçekten hocam bu tarz şeylerde yardımcı olabilmeyi çok istiyorum. O yüzden ne sorun yaşıyorlarsa aslında tabii olabildiğince her şey paylaşılmaz ama olabildiğince bu konuları da yorumlara yazabilirler. İşte şöyle bir sorun yaşadım. Yeni okuluma geçtim, adapte olamıyorum. İşte akran zorbalığı yaşıyorum. Bir sürü şey yaşanıyor hocam okulda. Bunları biliyoruz.
Evet.
Bunları yorumlara yazabilirler. Biz de elimizden geldiğince destek oluruz hocam.
Neden olmayalım?
Çok teşekkür ediyorum hocam. Hem güldük, eğlendik, hem birazcık böyle duygusal konulara girdik. Harika bir video oldu hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Enerjiniz yeter.
Gene gelir misiniz?
İnşallah.
Ne zaman?
Sen istediğin zaman.
Teşekkürler hocam. Görüşürüz.
Görüşürüz.